Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü Fevkalade Sohbetimiz fevkalade bir sergi hakkında. Sevgili eşim Sıla Güven'in Nişantaşı F Sanat'ta on Nisan otuz Nisan arası gerçekleşecek olan Başlangıç ve Kökler sergisi üzerine. Şimdi hem biraz onu tanıyalım hem de sergisini dinleyelim istiyorum. Evet e, Sıla'cığım, e, bize biraz e, hem sanatçı olarak kendinden hem de sergiden e, bahseder misin?
Merhabalar, ben Sıla Güven, eşimin söylediği gibi. Beşinci kişisel sergimi açıyorum burada. İngiltere'de görsel sanatlar üzerine mezun oldum. iki bin on birden beri hem sergi açıyorum hem ortak sergilere katılıyorum yurt dışında ve yurt içinde. Bu F Sanat'ta da işte gene evren üzerine ve aynı zamanda bizim evrenimizde ilk keşfettiğimiz resimler üzerine Lascaux mağarasından keşfedilen çizimler üzerine e, hepsini birleştirerek bir e, sergi düzenledim.
Peki şöyle bir şey var. Bu evren üzerine aslında üçüncü e, sergi e, gibi. İlk sergiden bu yana e, neler değişti? O ilk sergide ne vardı? İkide neye dönüştü ve şimdi neye dönüştü bu sergide?
Ee, şimdi şöyle, e, ben yurt dışında çok müzeler gezdiğim için bilim müzesi de gezdim ve hani e, Hubble teleskobunun yapmış olduğu bu keşiflerden çok etkilendim. E, bu keşifler nelerdir? İşte nebulalardır, e, gezegenlerdir, toz ve gaz bulutları diyoruz nebulalar. Bununla başladı yolculuğum. Ee, sonrasında gezegenlere e, ve bizim güneş sistemimize indi ikinci sergide derken e, bizimle beraber hani e, dünyada da geçirdiğimiz evrime katmak istediğim bir e, süreç içine girdi. E, bununla beraber de işte Lascaux'daki mağaralara e, doğru gittim ve onunla evreni birleştirerek yeni bir sergi oluşumuna doğru yol aldım. Evet, bu ilk resimlerden bir tanesi e, gün olarak adlandırdım. Lascaux mağarasının aslında e, gün yüzüne çıkmasını anlatıyor. Bu resimlerin hepsi teker teker bir araştırmalarımdan gelen bir aşamayı gösteriyor ve nasıl sonuca ulaştığımı e, işaret ediyor. Şimdi bu keten lifleri kullandım burada gene. Gördüğünüz üzere toprak kullandım ve yağlıboya e, kullandım bu resimde. E, bu keten liflerin hepsi altın oranla ölçeklendirilerek yerleştirildi buraya e, ki doğayla uyumlu olabilmesi için. Paralel evrenler ve Lascaux'daki mağaralardan esinlendiğim çizimler, insan figürlerinden bir tanesini koydum buraya. Aslında bu resmin adı Gölgeler. E, dünyanın da başka bir, e, yani paralel bir evrende bizim dünyamızdan başka bir tane daha olduğu bahsediliyor. Dolayısıyla gölge olarak seslendirdim ve buradaki adlandırdım. E, ve buradaki e, bu figür bu gölgeleri yakalamaya çalışıyor. Öyle bir şey hayal ettim. Şimdi burada tabii bize ait, bizim kültürümüze ait şeyler de kullandım. Bu keten lifleri gördüğünüz gibi yağlıboya dışında keten lifi kullandım ve ortasında burada olan ise tülbent. Tülbenti olduğu gibi kendi rengiyle gri bir şekilde bıraktım. Bizim kullandığımız birçok malzemeyi birleştirerek gidiyorum. Evet, mağaradaki resimlerden birinde böyle pencere gibi bir alan vardı. Ve burada bir sürü parmak izleri vardı. Tam on iki tane tam saydığım üzere. Ben bu pencere gibi alana galaksilerden, galaksi formlarından birinin gene detaylarını koymayı tercih ettim yağlı boyayla. Ve burada parmak izleri yerine topraktan bize ait izler koyarak bitirdim. Kendisini işaret ediyor. Aslında mağaranın içinden bir parça olarak yap-, tasarladım bunu. Ee, gene tabii ki keten lifi görebilirsiniz. Burada e, taşlar görebilirsiniz. Bunların hepsini doğadan kendim toplayarak e, mağaranın içine tekrar bir e, form olarak düşündüm ve ona göre tasarladım.
Peki e, sergi hangi tarihler arasındaydı? Bir kez daha izleyicilerimiz için hatırlatalım ve nerede göreceklerdi?
Tabii ki on Nisan'la otuz Nisan arasında F Sanat Galerisi Nişantaşı'nda sizleri bekliyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel bir sergi. Sergi e, yarın açılacak. Biz videoyu dokuz Nisan'da çektik. Dolayısıyla gelip görmek için bol bol vaktiniz var. Bu harika sergiyi kaçırmayın diyorum. Ve e, hepinize bugünlük teşekkür ediyorum dostlar. E, uzun yaşayın ve parlayın. Görüşmek üzere.